Kış uykusunu unuttu, yiyecek aradı. Erzurum'da köye inen ayı etrafına toplanan köpeklere aldırış etmeden yoluna devam etti. Erzurum'un Aşkale ilçesindeki Topalçavuş köyüne inen ayı köyün içinde yiyecek aradı. Kış uykusuna yatmak yerine karnını doyurmanın peşine düştü. Koca cüssesiyle köyün içinde dolaştı. Ayıyı gören köy sakinleri cep telefonlarıyla o anları kayda aldı. Koca ayı etrafına toplanan köpeklere aldırış etmeden yoluna devam ederek bir süre sonra gözden kayboldu.